Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. İsrail Savunma Bakanlığı açıkladı. Bildiğiniz üzere Gazze'ye, tam anlamıyla Gazze kentine işgal planını başlatmıştı ve tehlikeli savaş bölgesi olarak ilan etmişti İsrail. İsrail Savunma Bakanı Hamas sözcüsü Ebu Ubeyde öldürüldü dedi ve Netanyahu da bunu doğruladı. İsrail Savunma Bakanı Katz pazar günü Twitter üzerinden yaptığı açıklamada İsrail Savunma Kuvvetleri'nin Gazze'de düzenlediği bir saldırıda Hamas'ın askeri kanadı sözcüsü Ebu Ubeyde'nin öldürüldüğünü duyurdu. El Arabiya saldırının Ebu Ubeyde'nin bulunduğu daireyi hedef aldığını ve içerideki kişilerin hayatını kaybettiğini bildirmiş. Aile ve Kassam Tugayları liderlerinin de öldüğünü aktarmıştı. İDF ve Shin Bet Cumartesi günü ortak açıklamada Gazze şehrindeki üst düzey bir Hamas yetkiliyi hedef aldıklarını doğruladı. İsrail yetkililer Ebu Ubeyde'nin öldüğünden umutlu olduklarını ancak henüz kesin doğrulama yapılmadığını da aynı zamanda belirtti arkadaşlar. İşte bazı bölgelerde ateşkes konuşulurken bazı bölgelerde de savaş yürütülmeye devam ediyor. Diğer bir yandan Suriye'de önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Şimdi bir entegrasyon meselesi vardı bildiğiniz üzere ve bu entegrasyon süreciyle alakalı sürekli uluslararası basında da olmak üzere, Türkiye'de de olmak üzere bazı haberler dolaşıyordu. İşte silahsızlanma, silah bırakma, işte yeniden işte Şam'a katılma gibi birçok formül aslında konuşuluyordu. Ve bu konuya ilişkin uluslararası basında yine yer alan habere göre BSG temsilcilerinden bir açıklama geliyor. Ve bu tartışmaların ardından, bu silahsızlanma meselesinin ardından SDG olarak asıl hedefimiz demokratik bir Suriye'nin ordusunun temel bir gücü olmaktır deniyor. Ve demokratik bir Suriye inşa edilirse bunun için yeni bir ordu da kurulacaktır. SDG buna diğer tüm güçlerden daha hazırlıklıdır. SDG sahip olduğu büyük güce denk irade ve deneyime sahiptir diyor. Ve ordu demokratik bir ülkenin hizmetinde inşa edilirse elimizdeki silahlar da Suriye'nin ortak silahı olur diyor. Bakın önemli açıklamalar bunlar. SDG de bir Suriye gücü haline gelecektir. Böyle bir durumda silah bırakma tartışmalarının hiçbir değeri de olmayacaktır. Silahlarımız yalnızca demokrasi ve Suriye halkının kazanımlarını korumak için kullanılacaktır. Hiçbir zaman yalnızca Kuzey ve Doğu Suriye'yi korumayı iddia etmedik veya salt bunu amaçlamadık. SDG olmazsa ülkede yalnızca baskı, işkence ve zulüm hüküm sürecektir.
İfadeleri kullanılıyor ve diğer bir yandan nihai son yıkım olur Suriye için. Dolayısıyla önceki rejimin politikalarının tekrarlanmaması, halkımızın bir daha acı çekmemesi için SDG'nin yeni Demokratik Suriye ordusunun vazgeçilmez bir parçası haline gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu gerçek doğru anlaşılırsa silahsızlanma meselesi de gündemimizden çıkarılacaktır ifadelerini kullanıyor. Yani aslında bu açıklamalardan, daha doğrusu anladığım kadarıyla bu entegrasyon sürecindeki bu silahsızlanma meselesi SDG kanadından yapılan açıklamalara bakıldığı zaman aslında bu entegrasyon sağlandığı zaman zaten silah bırakma meselesi konuşulmayacak. Çünkü elimizdeki tüm silahlar zaten Suriye'nin envanterine geçecek şeklinde açıklamalar yapıyor. Daha doğrusu işte Şam güçleriyle ortak bir silah kullanımından bahsediyor. Ama bu entegrasyon süreci tabii gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Orası şu an için muamma. Çünkü bildiğiniz üzere bazı görüşmelerde tıkanıklığın olduğu her fırsatta dile getiriliyor. Diğer bir yandan Suriye'nin sadece işte kuzeyi değil, Suriye'nin güneyinde de problemler var ve Şam hükümeti açısından söylüyorum bunu. Dürzi lider bir kez daha bağımsızlık istediklerini vurguladı ve artık bu kaçınılmazdır dedi. Suriye'nin güneyindeki Dürzi toplumunun önde gelen isimlerinden Şeyh Hikmet el-Hicri ülkenin güneyi için bağımsızlık talebini yenileyerek bunun artık kaçınılmaz bir zorunluluk olduğunu belirtti. Ve yapmış olduğu açıklamada video mesajında gençlerin meydanlarda gösterdiği çaba ve fedakarlıklar ışığında bağımsızlığın tek seçenek olduğunu söylüyor. Talebin Suveyda gençliğinin ortak iradesi olduğunu vurgulayan El-Hicri hiçbir tarafa düşmanlık taşımadıklarını ve intikam peşinde olmadıklarını da dile getiriyor. Ayrıca Dürzi toplumunun birleşik askeri kolu olarak Ulusal Muhafızlar adlı yeni bir askeri yapı kurulduğunu da tekrardan açıkladı. Hukuki bir komitenin de oluşturulduğunu belirten El-Hicri bu yapıları olası senaryolara hazırlık amacıyla kurduklarını kaydetti. El-Hicri, Dürzilerin tek talebinin bağımsızlık olduğunu ve anlaşmalara bağlı olduklarını ifade etti ve işte geçtiğimiz günlerde Alevi topluluğundan da bir açıklama gelmişti. Tıpkı Dürzilerde olduğu gibi benzer bir açıklamayla aslında federalizm, özerklik veyahut işte adına ne derse desin bir bağımsızlık istendiği her fırsatta vurgulanıyor. Zaten atılan adımlara baktığınız zaman işte askeri konseylerin kurulması, işte hukuk anlamında departmanların kurulması, Ulusal Muhafızlar adlı yeni bir askeri yapı altında bütün silahlı güçlerin, Dürzilerde olan bütün silahlı güçlerin tek bir çatı altına toplanması demek aslında buna doğru adımların atılması demek. Dolayısıyla baktığınız zaman işte kıyı şeridine Aleviler bunu istiyor, Dürziler bunu istiyor. Kuzeyde ise biraz daha durum farklı.
Kuzeyde de deniliyor ki evet Suriye'de böyle problemler var. Suriye'de böyle işte ayrılıkçı, özellikle işte kendi bağımsızlığını ve özerkliğini isteyen yerler de var. Ama işte bizim önerdiğimiz formül işte merkeziyetçi, ademi merkeziyetçi bir sistem, bir formül ve bu formül eğer uygulanırsa işte bunlar da ortadan kalkar şeklinde aslında bazen zaman zaman açıklamalar geliyor. Tabii Suriye'nin yeni hükümetinin atacağı adımlar da bu konuda çok çok önemli olacaktır. Daha doğrusu Ahmet Şara her fırsatta şunu söylüyor. Diyor ki Suriye'nin bölünmesine asla izin vermeyeceğiz. Dolayısıyla biz ne istiyorsak aslında onlar yapılacaktır ifadelerini kullanıyor. ABD dışişlerinden, şimdi ABD de Orta Doğu'da planlarını sürdürmeye devam ediyor. Irak'tan çekildiklerini, çekileceklerini daha doğrusu açıklamışlardı. ABD Dışişleri Bakanlığı bu konuya dair yine bir açıklama yaptı. Irak'taki askeri varlığının sona ermesinin doğal bir adım olduğunu ve bu kararın Bağdat ile varılan mutabakat çerçevesinde alındığını açıklıyor. Bakanlık gelişmelerin Eylül ayında yayınlanan ve Uluslararası IŞİD karşıtı koalisyonun Irak'taki misyonuna ilişkin takvimi belirleyen ortak bildiriye uyumlu olduğunu vurguladı. Zaten Bağdat'ta özellikle bu açıklamalar yapılıyordu ve yapılan açıklamalarda ABD'nin buradan çekilmesi gerektiği vurgulanıyordu. Ama burada özellikle parantez açmamız gereken bir konu var. O da çeşitli iddialara göre ABD'nin bu çekilmesi İsrail'in saldırısına yol açabilir iddiaları var ve bununla ilgili haberler yapılıyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Diğer bir yandan bakanlık açıklamasında koalisyon güçlerinin üzerinde anlaşılan zaman çizelgesine göre hareket ettiği kaydedilerek bu adım Irak'taki askeri operasyonların sona ermesi çerçevesinde atılmıştır ifadelerini kullandı. Açıklamada ayrıca ortak bildiride yer aldığı üzere askeri misyonun sona ermesinin koalisyonun Irak'taki rolünün geleneksel bir ikili güvenlik ilişkisine dönüşmesi nedeniyle doğal bir adım olduğu belirtildi. Yapılan açıklamada ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, günün önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.